Mucize bitki, parmak aralarındaki man mantar hastalığı için mucize bitki, parmak aralarındaki mantar için, genital bölgelerdeki mantar için, mantar için bulunmaz bir nimet, aynı sefa bitkisi çok muhteşem bir bitkidir, kaşıntıyı da ortadan kaldırır. Bir bardak suya bir avuç ekleyin, kaynatın. Sonra ayak parmaklarınızı kapatacak şekilde ılık bir suyu leğenin içine dökün. Sonra da hazırladığınız bu aynı sefa çayını buna ilave edin. Ayağınızı bu suda yirmi dakika bekletin. Aynı sefa çayını için dehşet faydaları var. Sevdiklerinize göndermeyi ve devamı için devam yazar mısınız? Mantar hastalığı için mucize bitki, parmak aralarındaki mantar için, genital bölgelerdeki mantar için, mantar için bulunmaz bir nimet, aynı sefa bitkisi çok muhteşem bir bitkidir, kaşıntıyı da ortadan kaldırır. Bir bardak suya bir avuç ekleyin.
Sizlere Maitake mantarından, Maitake Mushroom'dan bahsedeceğim. Bu mantarın genellikle şapka şeklindedir ve sapından kopartılarak toplanır ve yemek sağlanır. Bu da normal olarak meşe ve kara ağaç gibi e, ağaçların e, doğrudan doğruya dibinde kümeler halinde bulunur. Bir de bunun devamlı olarak sapından sallanmasından dolayı dans eden mantar da denmiştir. Bu mantar aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz seksenlerde araştırmalara girilmiş ve F D A tarafından araştırılması kabul edilmiştir. En önemli etkisi immün sistemi güçlendirmek ve beta-glukan tarafından doğrudan diye bir üç beta-glukan tarafından bu etkili olduğu ispat edilmiştir. İmmün sistemi güçlendirdiği, özellikle prostat ve meme, meme kanserinde faydalı olduğu gösterilmiştir. Maitake'i normal olarak hap, kapsül olarak da alabilirsiniz. Kendisini satın alıp yemeğini de yapabilirsiniz. Mantar her bakımdan proteine, e, bakımından zengin ve antioksidanlar bakımından zengindir. İmmün sistemini güçlendirmek istiyorsanız bunu hiç değilse haftada bir kere yemelisiniz.
Takıntı ve travmalarımızdan kurtulmak için ne
Mantar
Maitake.
Tümöre, kanser olan hücreye bıçağa dokunduğunuzda şak yayılma riski var. Orada, burada, şurada metastaz oluşur. Ameliyat demek vücuda dağılması. Çünkü orada herhangi bir tümörü alıyoruz. Ama onun kıl gibi yan kökleri var. Onlar ne oldu? Gözükmeyecek kadar ince. Ahtapot gibi yayılmış. Sen onun kafasını aldın. E kolların oldu. Oraya buraya yayılır. Metastaz oluşur. altı ay sonra, bir yıl sonra ondan daha kötü olur. Çözüm mü? Ameliyat çözüm değil. Oysa çok kolay. Maitake. Japonya'da yüz beş, Çin'de dört yüz klinik araştırması var Maitake. Beta glukan türevleri içerir. Bağışıklık sistemini optimal seviyeye uzuyor. Optimal seviye artırır. Panik yok.
Mushroom, typically used for its role against cancer, cardiovascular diseases, and immune support. Research suggests that maitake extract can inhibit the growth and proliferation of cancer cells. Using maitake with conventional cancer treatment can improve its effectiveness and reduce
Tümöre, kanser olan
Maitake mantarı zayıflarken neden önemli olabilir? Bunu bugün konuşalım. Bağırsak floranın zayıflarken çok büyük önem taşıdığını biliyoruz. Bunun dengeli olmadığı zaman zayıflamak daha da güç, daha da zor oluyor. Maitake adında bir mantar var ve bu e, Japonya'da, Çin'de çok kullanılan bir mantar. Almanya'da da bulunduğum yerde de çok kullanılıyor. Maitake mantarı bağırsak florasının dengesini o kadar güzel düzenliyor ki bir immün modulans diyoruz. İmmün sistemini, bağışıklık sistemini kalkındırıyor. Ayrıca şeker oranını düşürme potansiyeli var, kolesterolü düşürme potansiyeli var ve zayıflarken size yardımcı olan bir mantardır. Günde iki kere kullanılır. Sabah, akşam. Genelde kapsül halinde satılır. Hangi marka olduğunun çok önemi yok şu anda. Önemli olan organik bulabiliyorsanız organik alın.
Tümöre, kanser olan
Maitake
Mantar
Takım mantar soyulma.
Eğer yeryüzünde
Herkese merhaba.
Out of that boy, ever since I did mushrooms, I don't think I ever came back. Oh, knew there were no doubts, but I opened up my mind so much that all my brains fell out. My, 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 my.
Bu videodaki
Maitake mushroom regulates blood sugar levels.
Mantar hastalığı için mucize.
Ağaç kütüklerinden
Check out these maitake mushrooms, also known as hen of the woods. This fungus is a parasite on living trees, mostly oak, beech, and black cherry. This is a pin oak. Hen of the woods has grayish, brownish, or whitish tops, a white pore surface on the underside. And it always grows around the base of a tree, usually a living tree. This is a choice edible mushroom. It has no toxic lookalikes. Its only lookalike is the black staining polypore, which is also edible. If you found this video helpful, like it and give me a follow for more hunting and foraging. Check out
Zayıflatan probiyotik.
The maitake mushroom is native to northeastern Japan. Its rippling appearance with no
Have you ever seen maitake mushroom? It's known as hen of the woods because it kind of tastes like chicken when you cook it. Maitake is known to naturally boost your mood, and it has a ton of vitamin D, which is great for your immune system. Just saute it in a little bit of olive oil, salt, and pepper, and you are ready to enjoy your maitake mushroom.
Selam arkadaşlar. Bugün ormanda bakın.
Mushroom, I tell you what I do.
Health benefit.
Şu ürünü göstereyim size.
My
Eğer yeryüzündeki
Takıntı ve travma
Mantar hastalığı.
Maitake mushroom, typically
Tümöre, kan... Şimdi vatandaşın sağ
Maitake mushroom, typically
Maitake mantarı zayıfla
engel
D H T dediğimiz dihidrotestosteron hormonu saçları dökerken vücutta ise kıllanmalar yapar. İşte biz bu aşırı kıllanmaları yok edebilmek için bitkiler kullanacağız. Bu bitkilerin öncelikle anti-androjenik olması lazım. Yani D H T'nin kıl köklerine, foliküllerine bağlanmasının engellenmesi gerekiyor. Fakat bununla da bitmez. Ayrıca kıl foliküllerini uyarmamalı ve kıl foliküllerini beslememesi gerekiyor. üç malzeme kullanacağız. yüz mililitre suyumuzu kaynattıktan sonra bir on dakika kadar beklememiz gerekiyor ki sıcaklık yetmiş seksen dereceye kadar düşsün. Daha sonra nane ve yeşil çayı içine atıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. on dakika kadar demlenmesini bekliyoruz. Sonrasında süzüp soğutuyoruz ve iki yüz mililitrelik sprey şişeye alıyoruz. Sonrasında da içerisine gliserin ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bu karışımı buzdolabında en fazla on gün bekletebilirsiniz. Çünkü içerisinde koruyucu olmadığı için mikrop üremeye başlayacaktır on günden sonra. Siz kıllarınızı eğer kökten alırsanız çok daha iyi etki edecektir. Çünkü kıl foliküllerinin olduğu yere gidecektir bu tonik. Ama jiletle de alabilirsiniz. Bunu her gün kullanın, spreyle sıkın vücudunuza. Bu karışım durulama gerektirmez. Bir de belli bir haftalardan sonra, yani beş altı haftadan sonra artık kıllarınızın azaldığını, çıkan kılların inceldiğini de göreceksiniz. Yorumlara mutlaka gelişmeleri